Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. DXOMARK'ın listeleri alt üst oldu arkadaşlar. Neden bunu söylüyorum? Çünkü DXOMARK yeni kamera protokolü V6'yı da açıkladı ve bu test normlarına göre birçok farklı şey de bulunuyor. Cihazların puanları değişti. Kimileri yükseldi, kimileri düştü. Yeni açıklanan cihazlar da bulunuyor. Birinciliğe yerleşen cihazlar var. Çok beklenmedik puanı düşük açıklanan cihazlar da bulunuyor. Ben ilk olarak sizlere DXOMARK'ın bu V6 protokolünde nelerin değiştiğini anlatacağım ve ilk 5'teki cihazlar hakkında da biraz sizlere bahsedeceğim. Şimdi protokolümüzde yeni versiyonda ne gibi yenilikler var diye burada zaten başlık bulunuyor. Ben açıklamalar kısmına da linki koyacağım. Sizler de oradan girip kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. DXOMARK diyor ki protokolümüzde yeni bir test süreci ve geliştirilmiş puanlama metodolojisini içeren HDR değerlendirmesini yapıyoruz. Gerçek dünyadaki kullanıcı beklentilerini daha iyi yansıtacak şekilde son küresel araştırmalardan yararlanarak güncellenen portre testlerini sunuyoruz. Özellikle video yakınlaştırma yeteneklerine odaklanarak yakınlaştırma performansına daha fazla odaklanıyoruz gibi açıklamaları bulunuyor. Bunun haricinde ise şöyle bir şey var. Işık tarafında ay ışığından güneş ışığına kadar tüm ışık koşullarını kapsayan hem doğal ortamlarda hem de simüle edilmiş laboratuvar ortamlarına çekilen 50 yeni portre sahnesini kullanıyoruz diyor. Toplamda artık fotoğrafta 9 ışık koşulunu ve videoda 13 ışık koşulunu değerlendiriyoruz. Farklı konularda kapsayıcı ve kapsamlı değerlendirmeyi garantileyen daha geniş bir cilt tonu yelpazesini sağlıyoruz. Tipik portre çekimler durumunda performansını test etmek için statik elde çekimden, yani burada çift elle tutuştan yürüme senaryolarına kadar gerçek kullanıcı davranışlarını simüle eden 3 hareket profilinde kullanıyoruz diyor arkadaşlar. Bunun haricinde yüz detaylarının korunmasını değerlendirmek için kullanılan koyu ve açık cilt tonlarını temsil eden 2 adet yüksek kaliteli mankenleri oluşturmuşlar. Çeşitli aydınlatma seviyelerindeki performansı değerlendirmek için 0.1 lüksten 10.000 lükse kadar geniş aralık kapsayan dinamik aydınlatma simülasyonu oluşturmuşlar. Hareketli nesneler ve otomatik odaklama doğruluğunu ve hareketlinin bulanıklığını titizlikle test etmek için de bir zaman kutusu da dahil olmak üzere hareket simülasyon araçlarını oluşturmuşlar. Gürültü ve kontrast davranışlarının derinlemesine analizi destekleyen yansıtıcı ve geçirgen gri tonlamaları da yapmışlar. HDR tarafında HDR formatlarını tutarlı bir şekilde değerlendirmeye burada tabi tutmuşlar. Yani birçok farklı şekilde buradaki makaleyi okursanız nelerin değiştiğini, yeni neler yaptıklarını anlayabilirsiniz. Daha öncesinde zaten değiştireceklerini bizlere duyurmuşlardı. Ekstra olarak burada kameraları nasıl test ediyoruz kısmında da çok güzel bir açıklama var. Burada test ederken %6 oranında videonun zoom performansına odaklanıyorlar.
%47 oranında ana kamerayla çekilen fotoğraflara bakıyorlar. Burada %47'nin içerisinde de %17 oranında exposure yani pozlama kısmında, %17 renk konusunda, 15.5 oranında texture'a, %12 olarak noise'a, sonrasında 21.5 olarak artifacts'lere ve %17 oranında da autofocus'a odaklanmışlar, bakmışlar arkadaşlar. %16 olarak da fotoğraftaki zoom performansına, %4 olarak bokeh'e ve %27 olarak da ana kamerayla çekilen videolara bakmışlar. Bu %27'nin içerisindeki oranlarda da yine %18 artifacts'ler varmış, %13 stabilizasyon varmış, %14 renkler, %13 texture, %14 exposure pozlama ve yine %14 oranında autofocus'a odaklanmışlar bu videonun çekiminde. Peki bunun harici neler varmış? 4000 tane fotoğraf çekimi yapılıyormuş ve analiz ediliyormuş. 200 dakikalık video kaydı da yapılıyormuş. Yine bunu da ben linkini koyacağım. Sizler de oradan bakabilirsiniz. Fotoğraf ve video konusunda nasıl ayrım yaptıklarını ve bu fotoğraf ve videoları çekerken nelere dikkat ettiklerini de oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi neden liste altı üst oldu? Listeye kimler girdi, kimler çıktı? Biraz da ondan bahsetmek gerekiyor. Buradaki test sonuçlarına göre ilk 5'te güzel değişimler bulunuyor açıkçası. İlk olarak şunu söyleyeceğim. Xiaomi 15 Ultra bildiğiniz gibi çok düşük bir puan almıştı ve biz de bunu eleştirmiştik. Bu kadar düşük olmaması gerekiyor diye. Xiaomi 15 Ultra'nın puanı yükselmiş durumda. Tam 6 puan kendisini yukarı attı. Yani 153 puandan 159 puana yükselerek 5. sırada kendisine yer buldu. Sonrasında Google Pixel 9 Pro X Large'a göz attığımızda 158 puandan 160 puana yükselmiş oldu. Ama üçüncülükten dördüncülüğe düşmüş oldu. Neden? Çünkü ondan daha yüksek puan alan bir telefon var. O da iPhone 16 Pro Max arkadaşlar. 157 puandan 161 puana yükselerek 3. sırada kendisine yer buluyor. Sonrasında HUAWEI Pura 70 Ultra puanı değişmemiş, 163 puanla kalmış ikinci sırada ve listeye yeni giren bir şampiyon bulunuyor. O da OPPO Find X8 Ultra tam 169 puanla şu anda birinci konumda yer alıyor ve tam olarak da 6 puan fark atmış durumda Pura 70 Ultra'ya. Tabii ki bu videoda OPPO Find X8 Ultra'nın nasıl bir kamera yeteneğinden bahsetmeyeceğim. Onu ayrı bir videoda DXOMARK serisinde sizlere anlatacağız zaten. Ama dediğim gibi şu anda OPPO Find X8 Ultra birinci konumda yer alıyor. Peki Samsung tarafında neler var dediğinizi duyar gibiyim. Burada Samsung da bir atılım yapıyor. Kendisini yaklaşık olarak 5 puan daha yukarı atmayı başarmış. 146 puandan 151 puana yükselmiş ve şu anda listede 17. sırada yer alıyor kendisi. Bunun haricinde puanı düşenler var mı? Evet var. Pixel 9 yani baz versiyonu puanı acayip düşmüş bir şekilde. Tam olarak burada göz attığımda 11 puanlık bir düşüş söz konusu. Kendisi daha öncesinde 154 puandaymış. Şimdi ise 143 puanda yer alıyor ve sıralamada ise global olarak 34. sırada yer alıyor arkadaşlar. Yani baya baya aşağılara gitmiş kendisi. Peki Magic 6 Pro ve Magic 7 Pro'da durum ne diye soranlar olacak. Onu da hemen sizlere söyleyeyim. Buradaki sonuçlara göre ben biraz hayal kırıklığına uğradığımı söyleyebilirim ve değişen protokolle testi yapılmış, yani yeni test edilmiş bir cihazdan bahsediyorum.
Magic 6 Pro'nun bildiğiniz gibi puanı 158 puandı. Magic 7 Pro'nun puanı ise tam 10 puan aşağıda ve 148 puanda, sıralama olarak global sıralamada 22. sırada yer alıyor kendisi. Yani rakip markaların amiral gemi telefonlarından bayağı aşağıda sıralanmış durumda. Sizler de zaten ranking tarafında, yani sıralama kısmına göz attığınızda bunu görebileceksiniz. Magic 6 Pro şu anda güncel olarak hemen arkasından geliyor Xiaomi 15 Ultra'nın ve 6. sırada yer alıyor. Sonrasında ise iPhone 16 Pro yer alıyor. OPPO Find X8 Pro var, OPPO Find X7 Ultra var, P60 Pro var, iPhone 15 Pro Max var, iPhone 15 Pro gibi liste aşağı doğru uzamaya devam ediyor. Yani şu anda göz attığımızda S25 Ultra'dan da daha geride olan bir telefondan bahsetmiş oluyorum burada ve Xiaomi 14 Ultra'nın da hemen arkasında yer alıyor. Magic 7 Pro'da yaklaşık olarak 1 puanla geride. Zaten siteye girip baktığınızda yanlarında sonuçlar olarak V6 yazar. Bu da yeni test edildi anlamına gelir. Zaten article kısmına geldiğinizde burada smartphone tarafında retested şeklinde yazıyor. Xiaomi 15 Ultra'da, S25 Ultra'da, Pixel 9 Pro X Large'da, Magic 7 Pro'da, Pura 70 Ultra'da yeniden test edilmiş. Yani burada 6 tane yeniden test edilmiş cihaz da var. iPhone 16 Pro Max ve sonrasında dediğim gibi Pixel 9 da buna dahil arkadaşlar. Düşenler de bulunuyor. Beklenmedik sonuçlar da bulunuyor. Magic 7 Pro'nun da neler sunduğunu sizlere ekstra bir videoyla zaten anlatacağız. Yani serimiz yine devam edecek. İlk olarak burada belki Oppo'yu anlatırız, belki Honor tarafını anlatırız ama şaşırtıcı bir şekilde Magic 7 Pro'nun puanı Magic 6 Pro'dan 10 puan daha aşağıda yer alıyor. Bu da demek oluyor ki Honor tarafını biraz daha kameraya yatırım yapması gerekiyor. En azından yazılım konusunda geliştirmeler olacağını ben düşünüyorum ki sensörler kaliteli zaten. Kullandığı hem periskop telefoto kamerası hem ana kamerası, bence bunlar gayet kaliteli ama yazılım tarafına biraz daha çalışması gerekiyor diye ben inanıyorum. Bir de şunu da merak edeceksiniz. Biliyorum, Vivo nerede diyeceksiniz. O kadar Vivo'nun kameralarını övüyorsunuz, konuşuyorsunuz burada. Özellikle Vivo X200 Ultra, X200 Pro gibi cihazlar nerede diye soranlar varsa şu anda listede bulunmuyor. En güncel olarak şu anda listede Vivo'nun X100 Pro'su bulunuyor arkadaşlar. Hatta onun da sıralamasını söylersem şu anda 18. ya da 19. sırada yer aldığını da söyleyebiliriz 150 puanla beraber. Bu cihazlar test edildiğinde puanları ne olur bilmiyorum. Özellikle daha henüz globale tanıtımı yapılmayan bildiğiniz gibi HUAWEI Pura 80 Ultra'da bulunuyor. Dubai'de lansmanı yapılacak. Ben de oraya katılmayı planlıyorum. Ben de gideceğim ve bakalım orada açıklanacak mı? Burada OPPO Find X8 Ultra'yı geçebilecek mi? Yani önceki neslinde 163 puan alan bir Pura 70 Ultra ve 6 puan fark yiyen bir cihaz olduğunu düşündükten sonra çok daha iyisini sunabilecek mi ve kendisini 170 puan ve üzerine atabilecek mi? Ya da OPPO Find X8 Ultra ile aynı puanı alıp birinciliği paylaşacaklar mı? Ben de çok ama çok merak ediyorum. Sonuç olarak burada listeye göz attığımda ilk 5 tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. OPPO Find X8 Ultra 169 puanla birinci, HUAWEI Pura 70 Ultra aynı puanda değişmeden 163 puanda ikinci sırada yer alıyor. Üçüncü sırada iPhone 16 Pro Max yer alıyor. 161 puanla kendisini yukarı attığını söylemiştim. Pixel 9 Pro XL hemen altında konumlanıyor. Burada ikisi yer değiştirmiş durumda. 160 puanı bulunuyor ve sonrasında Xiaomi 15 Ultra'da 5. sırada kendisini bayağı yukarı atarak yer alıyor 159 puanla ve Xiaomi 15 Ultra'nın da kendisini bu kadar yukarıya atmış olması da beni sevindiren bir noktası oldu. Tam olarak dediğim gibi 6 puan yukarıya atmış durumda. Şu anda 6 puan yukarı atan kendine başka bir cihaz var mı? Hayır, şu anda yok gördüğüm kadarıyla. Hemen akabinden S25 Ultra geliyor. 5 puan kendisini yukarı atıyor. Sonrasında ise iPhone 16 Pro Max 4 puan kendisini yukarı atmış durumda. Pixel 9 Pro XL'da 2 puan kendisini yukarı taşımış durumda. Pura 70 Ultra'nın puanının değişmemiş olması da biraz garip açıkçası. Neden değişmedi emin değilim ama illaki bunun bir açıklaması vardır. Test normlarını da zaten burada kendileri bizlere söylüyorlar. Yani buradaki testi yaparken nelere dikkat ettiklerini zaten sizlere söylemiştim. Buradaki cihazlar içinde açıklamaları da bulunuyor. Sizlere de aşağıda koyacağım linkten de göz atabilirsiniz arkadaşlar. iPhone 16 Pro Max içinde, Xiaomi 15 Ultra içinde yani nelerin geliştiğini bizlere söylemişler. Mesela iPhone 16 Pro Max için ince gürültünün önceki sürümlere kıyasla daha az etkisi olsa da yüzler sıklıkla az pozlanmış olarak görünüyor. Bu düşük parlaklık genellikle kullanıcılar tarafından daha az beğeniliyor ve bu da algılanan pozlama kalitesi üzerine daha büyük bir olumsuz etkiye neden oluyor diye açıklama yapmış. Sonrasında bu değerlendirmenin ürün performansına etkisi ne olmuş diye söylemiş burada V6 protokolünde. İşte portrede daha iyi olduğunu söylemişler. Yakınlaştırma videosunda daha iyi sonuç aldığını söylemişler. Düşük ışıkta protokolümüze daha fazla düşük ışık ve zorlu sahnelerin eklenmesiyle iPhone 16 Pro Max videoda en iyi performansı gösterirken fotoğraf modunda güçlü bir performans göstermeye yine devam ediyor demiş. Zorlu ışık koşullarında bile hem ayrıntıları hem de kontrastı koruyarak geniş dinamik aralık parlak görüntüler üretebildiğini söylemişler. Xiaomi 15 Ultra'ya geldiğimizde ise portre konusunda yeni protokolümüzde Xiaomi 15 Ultra gerçekçi cilt tonları ve tüm ışık koşullarında iyi pozlama, güzel portreler çekebildiğini söylemişler. Yakınlaştırma konusunda ise tüm yakınlaştırma aralığında yüksek düzeyde ayrıntı ve keskinlik sağlayarak telefotoda güçlü bir performans sunuyor. Ayrıca video yakınlaştırmada da güçlü bir performans sergileyerek istikrarlı ve net sonuçlar sağlıyor demişler. Düşük ışık konusunda ise cihaz ortam atmosferini koruyan sıcak beyaz dengesi ve etkileyici gürültü azaltma özelliğiyle iyi bir düşük ışık görüntüleme deneyimini sağladığını söylemişler. S25'te de yine aynı şekilde portre yakınlaştırma ve düşük ışıkta kendilerinden daha önce test ettiklerinden daha iyi sonuç verdiğini, değişen protokolleriyle, değişen normlarıyla daha iyi bir hale geldiğini bizlere söylemişler arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında? DXOMARK'ın değişen kamera protokolü hakkında, değişen sıralama hakkında ve puanlamalarının bu şekilde alt üst olması ve açıklanan puanların da kimilerinde yüksek, kimilerinde düşük olması konusunda çok ama çok merak ediyorum. Dediğim gibi son olarak da OPPO Find X8 Ultra'nın da sonrasında Honor Magic 7 Pro'nun da ayrı bir DXOMARK'ta nasıl performans sergilediğini sizlere anlatmış olacağız. Sizler de bu konu hakkındaki görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.